Selamlar arkadaşlar. Soft 1 Bilgi ailesine hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Windows'tan Mac'e geçen ve Mac kullanıcıları da ilgilendiren bazı ayarlardan, ipuçlarından, Windows'tan Mac'e geçen kullanıcıların yaşayacağı bazı durumlardan bahsedeceğiz ve bunlara nasıl bir çözüm bulacağından bahsedeceğiz. Hazırsanız hızlıca başlayalım arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi ben birçok not almışım. Hem unutmamak için burada siz de görebilirsiniz. Ne demişim ilk başta? Sağ tık çalışmıyor. Bir MacBook aldıysanız veya Magic Mouse yine iMac kullanıyorsanız sağ tık çalışmıyor. Yani şu özelliği gidip varsayılan olarak bu kapalıdır. Ayarlardan fareyi bulup farede burada sağ tarafı tıklayını açmanız gerekir arkadaşlar. MacBook'larda genelde yeni MacBook'larda işte iki tık oluyor veya kapalı oluyor genelde. Bunu yapabilirsiniz. Doğal kaydırma da kapalı olabilir arkadaşlar. Bu aşağı yukarı indirme tersine yapıyor. Windows'takine göre tersine yapıyor. İsterseniz bunu da açabilirsiniz. Başka ne demişiz? Ha, bir de arkadaşlar varsayılan olarak yeni aldığınız bir MacBook'sa eğer bu trackpad'de bu dokunarak tıklama özelliği yoktur. Yani mesela bir yeri tıklayacaksınız. Şöyle dokunarak yapamazsınız. Sadece dokunarak tıklamanız gerekiyor. Sol alttaki düğmeyi bastırmanız gerekiyor. Onun da seçeneği buradadır. Bu tabii bir MacBook olmadığı için burada o seçeneği göremiyoruz. Sizde o seçenek vardır. Tek tık aktifleştir gibi bir şeydir. Bunu da Windows'tan geçenler MacBook'a özellikle zorluk yaşayabilirler. Onun dışında ne demişiz? Masaüstü tıklama. İlk açtığınızda ben şu an masaüstünü tıkladığımda hiçbir şey olmuyor. Siz yeni aldığınızda bir Mac aldığınızda sizin karşılaşacağınız sorun şudur. Ben hemen size göstereyim. Masaüstü dock'a gireyim. Onu bir bulalım. Ben tabii kapattığım için bakın burada masaüstünü göstermek için duvar kağıdını tıkla diyor. Sizde böyledir bu her zamandır. Bu ne demek? Böyle tıkladığınızda bu şekilde açılıyor. Herhangi bir yerdesiniz işte şu şekilde hemen direkt böyle oluyor. Bu çok sinir bozucu olabiliyor. O yüzden bunu da kapatmak isteyebilirsiniz. Bunu sadece sahne yöneticisi yaptığınızda bu şekilde olur. Buradan da sahne yöneticisini açabilirsiniz. Şimdi ne demiş? Tam ekran sorunu. Tam ekran sorunu ne demek? Mesela yine Safari'yi açalım. Siz tabii Windows'tasınız. Normal ekranı büyütmek istiyorsunuz. Böyle değil, tamamını kaplamak istiyorsunuz. Hop yeşile basıyorsunuz. Bu şekilde açtı. Peki bunun çözümü yok mu? Var. Bu çok sinir bozucu olabiliyor. Yeni bir masa üstünde bunu açıyor. Bununla ilgili olarak da şöyle yukarı doğru hafif götürdüğünüzde bakın ekran şu şekilde oluyor. Bunu böyle bıraktığınızda tam ekran oluyor. Buraya gidip aşağı indirebilirsiniz. Ben onun yerine şöyle double click yaptığımda gidiyor. Bu nasıl? Hemen onu da göstereyim. O da yine burada başlık çubuğunu çift tıklayarak pencereyi simge durumunu küçült. Buradan doldur da yapabilirsiniz. İsterseniz bunu doldur olarak ayarlayın. Varsayılan olarak doldurdur zaten. Şöyle yaptığınızda da doldurabilirsiniz. Bu sizin kullanımınıza bağlı olarak ayarlayacağınız bir şey. Aşağı indirmeyi mi, doldurmayı mı daha çok kullanıyorsunuz? Ona göre kullanın. Ben aşağı indirmeyi daha çok kullanıyorum. Şimdi bir sonrakine ne demişiz? Apple ID ile oturum açma zorunlu mu? Değil arkadaşlar.
Yani bu hesabınızı girmeniz zorunda değilsiniz. Ben giriyorum tabii ki de, ben bir senkronizasyon uyumunu kullandığım için isterseniz girmeyebilirsiniz. O zaman diyeceksiniz ki App Store'dan indirme vesaire yapamayacağım. Yapabilirsiniz arkadaşlar. iPhone'unuzda bile bunu yapabiliyorsunuz. Tek fark iPhone'da iCloud'suz kullanamıyorsunuz. Çünkü App Store dışında bir indirebileceğiniz bir alan yok. Ama Mac'te App Store dışında da internetten istediğiniz verileri indirebiliyorsunuz, uygulamaları indirebiliyorsunuz. Mesela Netflix yok şeyde, App Store'da yok. Gidip sitesine indirmeniz gerekiyor vesaire. Peki nasıl olacak bu? Buradan çıkış yaptığınızda sadece App Store'u açtınız. Hatta size göstereyim örnek. Bakın çıkış yap dedim App Store'dan. Hiçbir şey olmayacak. App Store hesabımı ortamlar satın alımlar dediği, yani Apple TV, Apple Music, işte App Store hesaplarını kapat. Şu an çıkış yaptı. App Store'u açtığımda da bakın şöyle giriş yap diyor. İstersem sadece Apple hesabımla buraya giriş yapabilirim. App Store'a giriş yapmak zorunda değilim. Ama tabii ben giriş yapacağım. Yani özetle isterseniz Apple kimliği hesabınızı girmeden de kullanabilirsiniz. Uygulama geliştiricisinin web sitesinden uygulamaları indirebilirsiniz. İlla buradan indirmek zorunda da değilsiniz. Yani hiçbir Apple hesabı olmadan da kullanılabilir. Şimdi başka ne demişiz? Görev yöneticisi en çok kullanılan yine Windows'taki işlemlerden biridir. Onun yerine etkinlik monitörü karşılıyor bizi ki şu an kullandığım özellik de çok kullanacağınız bir şey olacak. Spotlight araması. Burada bakın CPU'nuzun işlemlerini görebilirsiniz. Bellek, enerji, disk, A buradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi başka ne demişiz? Elma logosu demişiz. Elma logosu şu. Windows'ta genelde aşağılarda bir ikon oluyor veya sol tarafta. Burada elma logosundan bilgisayarla ilgili ayarlarınızı yapıyorsunuz. İşte bu Mac hakkında. Mesela direkt bizi şöyle yönlendirdi. Başka ayarlara direkt girebilirsiniz eğer burada eklemediyseniz veya buradan kaldırdıysanız. Çıkmaya zorla. Bunu tıkladığınızda uygulamaları yine görev yöneticisindeki gibi donan, takılan uygulamaları bu şekilde kapatabilirsiniz. Finder hariç. Finder'ı zaten bakın yeniden çalıştır der, kapatmaz. Mesela etkinlik monitörü çıkmaya zorla diyelim. Gördüğünüz gibi çarpıya basarak da çıkmıyormuşuz. Bakın şu ikon, şu nokta Safari'nin aslında kapanmadığını söylüyor bize. Safari'nin kapanmadığını gösterir bize. Ayarlar bakın açık zaten şu an. Ses kaydı ben şu an kullanıyorum. Açık şöyle. Bu o anlama gelir. Peki biz az önce çarpıya basmamış mıydık? Niye kapatmadı bunu? Bakın hala kapatmıyor. Bu arka plana alıyor aslında. Kapatmıyor. Bunu kapatmak için Command Q harfine basmanız gerekiyor. Bakın noktası gitti. Veya sağ klik yapıp çık demeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu iki seçeneği yapmanız gerekiyor. Yani Windows'taki gibi çarpıya basıp tak diye kapatmıyor bunu. Spotlight arama alışkanlığı, bunu da not almışım, az önce bahsetmiştim. Evet, Windows'ta genelde direkt Windows tuşuna basıp Aramaya başlıyorsunuz. Genelde Mac'te masa üstünde gördüğünüz gibi uygulamalar yok zaten. Hani Windows'taki gibi değil, bir uygulama indirdiğinizde direkt masa üstüne kısa yol oluşturmuyor. Onu isterseniz siz şöyle uygulamalar bölümüne girip sürükleyip bırakabilirsiniz. O zaman direkt çalıştıracaktır. Şöyle çöp sepetine attığımızda da kısa yolu gidecektir. Tabii ki de uygulamanın kendisini sildiğimizde muhtemelen şifre isteyecek veya bir onay isteyecektir. Kısa yol gibi değildir. Evet, bakın şifre istiyor. Çünkü bu Windows'taki gibi denetim merkezine veya dosya konumuna girip uninstall şeyini bulmamıza gerek yok. Uygulamasını bulmamıza gerek. Burada direkt sil dediğinizde çeriyle çöpüyle ne varsa sistemden siliyor. O yüzden sadece Command Backspace tuşuna veya sürükleyip çöp sepetine bırakmak da yeterli silmek için. Silmek için tek yapmanız gereken bunlar. Şimdi elma logosu demiştik. Buradan bilgisayarınızı uyutabiliyorsunuz, yeniden başlatabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz, oturumu kapatabiliyorsunuz vesaire vesaire. Burada birçok ayar da var. Bunların hepsini konuşmayacağız ama altına da menü çubuğu demişim. Yani bu menü çubuğu. Bu ne anlama geliyor? Şu an ben masa üstündeyim. Masaüstü otomatikman Finder'dır Apple'da. O yüzden Finder seçili. Bakın ben Safari'yi tıkladım. Burası Safari. Menü çubuğundan Safari'nin ayarlarına gidebilirim. Bütün uygulamalarda bu geçerlidir arkadaşlar. Sadece Safari değil. Sesli mesela nerede? Sesli notlara girdim. Buradan bakın sesli notlar olmaya başladı ve ayarlarına gidebilirim. Buradan yapmam gereken işlemleri yapabilirim. Bu dediğim gibi her uygulama için geçerli. Başka ne demişiz? Enter'la klasör açmaya <laughs> çalışmak. Evet, bu biraz can sıkıcı. Şöyle bir klasör bulayım ben size. Yani mesela geldik işte klavyeden Enter'a bastım. Hop, ne oldu? İsmini değiştirme geldi. Enter sadece isim değiştirmeye şey yapıyor. Klavyeden illa açmak istiyorsanız bunun için Command Ordu'nun O'suna basmanız gerekiyor. Bu şekilde açıyor. Buna değinmişken hazır şöyle boşluğa bastığınızda en sevdiğim özelliği de budur zaten Mac'lerde. Bakın bir ön izleme getiriyor size şöyle. Baktığımda kapak resimlerim benim. Şöyle herhangi bir şey tıkladığımda onun ön izlemesini gösteriyor artık. Ben mesela şunu tıklayayım, ön izleme. Tekrar boşluğa bastığımda gidiyor veya ESC'ye bastığımda da gidiyor. Bunu not aldım mı almadım bilmiyorum ama hazır aklıma gelmişken ondan da bahsetmek istedim. Almışım burada quick. Double click sayfayı indir. Not almışım, anlattım zaten size. iPhone yansıtma. Burada eğer Mac'iniz 18 ve pardon iPhone'unuz iOS 18 üzeri ise, Mac'iniz de 15 üzeri ise Sequoia'yı destekliyorsa şu özellik varsayılan olarak Mac'le gelir. Çalıştırdığınızda direkt gelir. Bunu tıkladığınızda bazı izinler, onaylar doğrultusunda açabilirsiniz. Burada tabii bütün detaylarını, özelliklerini anlatmayacağım. Sequoia'nın ilk özellikleri işte 15, 15.1, 15.2 özelliklerinde bundan bahsediyorum zaten. Oradan kontrol edebilirsiniz detaylı ama basit birkaç özellikten bahsedeyim. Şu an tabii ben açtığımda çalışmayacak çünkü şu an kamerayı iPhone'dan izliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, en basit ihtiyacınız olacak. iPhone'unuza Bir mail gönderiyorsunuz iPhone'unuzdan, hemen bilgisayarınızdan gelip bir dosyayı iPhone'a sürükle bırak yaparak transfer edebiliyorsunuz. Bir not bu şekilde gönderebiliyorsunuz. Bu yansıtma olmasa bile evrensel kopyala yapıştır vardır. Aynı Apple kimliği kullanan cihazlarda. Bilgisayarınızda bir yazı seçtiniz. Mesela ben bunu seçtim. Kopyaladım. Bunu iPhone'umda yapıştır dediğimde aynısını yapıştıracak. Bundan da bahsedeyim hazır bu açılmışken konusu. Başka kopyala, yapıştır ve X. Zaten bir altta da bundan bahsediyoruz aslında. Ben olabildiğince hani bunların üstüne çıkmamaya, burada yazdıklarımın üstüne çıkmamaya çalışıyorum. Hem video uzun olmaması için. Ama anlatacak da çok şey var aslında. O yüzden arada böyle önemli bulduğum noktaları sıkıştıracağım araya. Kes yapıştır yapılmıyor gibi bir algı var galiba. Kes yapıştır değil de taşı olarak düşünün onu. Mac'te direkt diyelim ki mesela ben geldim yine belgelerime. Ben bu klasörü kesip başka bir yere yapıştırmak istiyorum. Bunun için tek yapmam gereken aslında bu kopyalama işleviyle aynı olduğu için ekstra bir tuş olmasına gerek yok demiş herhalde Apple. Bunu kopyaladık mesela. Geldim indirilenlere, sağ klik yaptığımda bakın diyor ki ögeyi yapıştır. Option'a basılı tuttuğumda bakın ögeyi buraya taşı olarak değişti. Yani ben eğer Command V yaparsam buraya yapıştıracak. Şimdi burada buraya taşı dediğiniz anda da bakın zaten diyor ki bu iCloud Drive'dan silip buraya taşımak istediğinden emin misin? Şimdi bu uyarıyı bana niye veriyor? Sizde bu uyarı olmayabilir kes yapıştır yaptığınızda. Sizde farklı şekilde yazabilir. Bende niye bunu veriyor ondan da bahsedeyim size. Çünkü ben genel olarak iCloud masaüstü ve verilerini açtığım için benim genel klasörlerim, dosyalarım az önce gördüğünüz gibi şu iCloud'un içindeydi zaten her şey. Burası ise diskin kendi bölümü olduğu için oraya taşıyacağım diyor. Haberin olsun diyor. iCloud'dan çıkarıp oraya taşıyacağım diyor. Yani iCloud'da bulamazsın bunu artık diyor. Disk, lokal diskte olacak bu diyor. Onun uyarısını veriyor. Sizde böyle bir uyarı vermez direkt. Aynı yerden aynı yere yapıştırdığınız için. Mesela ben şöyle yapayım. Buraya yapıştırayım. Bakın Option'a basılı tuttuğumda istersem Command Shift pardon Option Command V yaptığımda direkt bakın böyle uyarı vermeden taşır. Orada farklı bir durum olduğu için uyarıyor. Command Z yaptığımda da yaptığım işlemi geri aldı. Tekrar buraya getirdi klasörü. Ne demişiz? Et işareti. Evet, mesela burada şöyle bir örnek verelim. Girdiniz işte bir web sitesindesiniz. Bir form doldurdunuz. O kadar uğraştınız. Formu doldurdunuz. Geldiniz. CMDQ yaptınız. Ne oldu? İlk başta ne demiştik? CMDQ uygulamaları kapatır. O yüzden Apple'da Option tuşu alt görevini görüyor aslında bu et işaretinde. Birebir aynı değiller ama genel olarak evet. CMD yani Command tuşu CTRL, Kontrol tuşuna denk geliyor. Option da ALT tuşuna denk geliyor diyebilir. Yani Option Q yaptığımızda et işaretimiz gelir. Masaüstü dock demişiz. Dock kontrolü burada gördüğünüz gibi sizde muhtemelen altta olacak bu arkadaşlar. Burada olacak. Ben bunu yukarı almayı tercih ediyorum. Neden yukarı almayı tercih ediyorum? Mouse'u sağa sürüklemek bir işlem yaparken, özellikle aralarında gezerken, mesela CapCut, işte ChatGPT, Safari arasında böyle çok geziyorum ya da mail. Böyle bana daha hızlı geliyor mouse'u buraya çekmek. Belki pozisyondan dolayı olabilir bu. Bu arada daha önce de hep çalıştığım yerlerde de böyle yaptım. Ama size daha kolay gelebilir mesela aşağı çekmek. Böyle tutabilirsiniz. Bunun ayarlarını şuradan yapacaksınız. Şu büyütmeyi de göstereceğim size yine aynı şekilde arkadaşlar. Nerede bu? Masaüstü ve dock. Burada boyut istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi büyütme boyutu bu sizde varsayılan olarak kapalıdır. Kapalı olduğu için böyle dümdüzdür. Bunu biraz şöyle istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Mouse'u üzerine götürdüğünüzde daha kolay seçmek için şöyle ben boyutu küçük yapıp büyütmeyi biraz daha büyük yapmak bana daha makul geliyor. Hem daha az yer kaplıyor hem de seçmek istediğim uygulamanın yanına gittiğimde büyüyor. USB ile ilgili konuşalım. Sizin için bir tane USB getirdim. Hemen takalım. Şimdi USB'yi taktık. USB'miz buraya geldi. USB'de dikkat etmeniz gereken şu. Şöyle sağ klik yapıp ben diski sil dediğimde burada bakın APFS var. Apple File System. Windows ve macOS işletim sistemleri arasında çalışıyorsanız formatınız exFAT olmalı. USB'nizin formatı exFAT olmalı ki verilerinizi takır takır en uyumlu şekilde çalıştırabilin. Bunu çıkarmak için de sağ klik yapabilirsiniz. Sürükleyip çöpe de götürebilirsiniz. Dosya yazdırdığınızda ki USB kullananlar zaten bunun ne kadar önemli olduğunu bilir. Şimdi USB'yi çıkardık. CMD boşluk demişiz. Spotlight bu zaten. Bunun için tekrar konuşmaya gerek yok. Sayfa kapatmadan da bahsetmiştim. Login şifreniz, bu giriş şifreniz Türkçe karakter olmasın. İngilizce karakterle oluşturmaya çalışın. Bazen gerçekten sorun olabiliyor ve klavyenin varsayılan, yani yerleşik olarak ayarladığı şey İngilizce dili olduğu için şöyle bir örnek vereyim size. Mesela siz gittiniz işte yurt dışından bir MacBook aldınız. Bu MacBook F klavye ile veya F klavyeniz olsun direkt. Sizin Mac'inizi kurtarma modunu almak için işte eski bilgisayarlardan bahsediyorum. Command R'ye basılı tutuyorsunuz açılış ekranında. Haliyle siz o klavyede Command R'ye bastığınızda çalışmıyor. Çünkü oradaki R burada ama aslında atanan varsayılan olarak hemen 4. sırada Tab'dan sonra. O yüzden Tab'dan sonraki tuşu bulmanız gerekiyordu gibi detaylar var. Çok mu karşılaşırsınız? Hayır, ama Özen gösterirseniz sizin için ilerleyen dönemlerde bir sorun olmaz. Klavyenizde diyelim ki delete tuşu yok arkadaşlar. O zaman ne yapacaksınız? Ctrl Backspace tuşuna basacaksınız. Veya F neydi? En sol köşedekine basıp kullanacaksınız. Yani şu tersten silme işlemi işte. Tersten backspace. Bunun adı ne demek bilmiyorum. Command S yapalım. Bunu yapmak için klavyenizin en sol tarafındaki FN veya kontrol tuşuna basılı tutup normal silme tuşuna bastığınızda tersten silmiş oluyor. Şimdi diğer notlarımıza bakalım, başka var mı? Uygulama yükleme. Dediğim gibi bundan da bahsettik aslında konu içerisinde. Unuturum diye not almışım. İşte Netflix'tir, Spotify. Bunları direkt iPhone'unuzda App Store'dan indirebiliyorsunuz ama Mac'te App Store'da bunlar yok. Muhtemelen bu işte yüksek komisyon oranlarından dolayı, abonelik Apple'ın kestiği komisyon oranlarından dolayı geliştiricileri diyor ki benim web siteme gir, oradan indir. Oradan indirmeniz gerekiyor. Ben hiç indirmemiştim. Hatta bulamıyorum çünkü açıkçası. Sizinle beraber indirelim. Nasıl indirildiğini siz de görmüş olursunuz en azından. Belki de indirmek için kayıt da istiyor olabilir. Hiç bilmiyorum. Hiç kullanmadım ama hiç. Mac diye de belirtelim hatta. Zaten direkt geldi. İndir dedik. Bakın buraya geldi hemen dosyamız. Double click yaptık. Evet. Tamamdır. Uygulama çok zorlamadı bizi. Oraya git, onay iste vesaire. Siz Spotify değil de başka bir şey indireceksiniz diyelim. İşte geliştiriciye güvenmiyorum vesaire gibi bir uyarı veriyor. Neredeydi o? Yani bilinmeyen geliştiriciden uygulama yükleme. Eskiden de yine sistem ayarlarında yapılıyordu. Yine yeni arkadaşlar bilmeyenler için onu da göstereyim. Şurada gizlilik ve güvenliğe girdiğinizde en altta söylüyor zaten burada işte bilinmeyen geliştiriciden uygulamayı yükleyeyim mi falan, onay veriyorsunuz. Onay veriyor. Aklınızda olsun. Mesela bir uygulama indirdiğinizde yine internetten böyle bir uyarıyla karşılaştığınızda bu şekilde çözebilirsiniz. Sıcak köşeler demişiz. Bunu çok uzun uzun anlatmayacağım ama çok basit yani. Mesela ben bunu böyle kullanıyorum. Mouse'umu en sağa aldığımda sizde hızlı not varsayılan olarak açıktır. Bu şu an tabii iPad'e gidiyor. Benim iPad'de yansıtıldığı için Mac'e sağa götürdüğümde mouse bir gidiyor. Onun sebebi şuradaki iPad işte. Sıcak köşeler. O neredeydi? Sıcak köşeler Dock'ta olur. Masaüstü ve Dock. Nerede bulalım onu? En altlardadır. Sıcak köşeler. Buraya girdiğimizde bakın ben de sol alta gittiğimde masaüstünü açmışım. Yani ben buraya ne seçersem 4 tane köşeye ben bunlara ne seçersem onu yapacak. Mesela bildirim merkezini sağ üstte seçtim ya. Sağ üst köşeye gittiğimde direkt bildirim merkezi gelecek. Ha daha da ben uyutmak istiyorum hızlı bir şekilde. O zaman ne yapacağım? Buna direkt seçmeyeceksiniz. Klavyenizden betiklerden birine, yani bu komut tuşlarından birine basacaksınız. Mesela bakın kontrole bastığımda yanına kontrol ikonu geliyor. Shift kontrole bastığımda bakın command tuşlar geliyor. Üçünü bıraktım. Sadece command'e bastığımda bu anlama geliyor. Yani şöyle masa üstünü şöyle yapayım. Ben yukarı gittiğimde bakın hiçbir şey olmuyor. Command'le gittiğimde masaüstü geliyor.
Bunun anlamı da bu. Sıcak köşelerden ne demişiz başka? Varsayılan tarayıcıyı değiştirme. Hemen ona da bakalım nasıl değiştireceğinizle ilgili. Şimdi bu masaüstü Dock'taydı diye hatırlıyorum ama varsayılan tarayıcıyı değiştirme. Burada saptanmış web tarayıcısı Safari, buradan Brave, Chrome, hangisini istiyorsanız onu ayarlayabilirsiniz. Başka ne demiş? Çöp kutusundan da bahsettik. Bu bilinmeyen geliştiriciden de bahsettik. Print screen, yani bu ekran resmi alma. Bunun için tabi tuş kombinasyonuyla Apple'da yapıyorsunuz. Nedir bu tuş kombinasyonu? Command Shift 3 yaptığımda direkt anlık olarak ekran resmini alır. Daha fazla opsiyon da var. Hızlıca ondan da bahsedeyim. Diyelim ki Command Shift 4 yaptım. Ok işaretim değişti, gördünüz mü arkadaşlar? İstersem şöyle yapabilirim. Sadece bu bölümün ekran resmini alabilirim. Veya tekrar Command Shift 4 yaptım. Boşluğa bastım. İstediğim uygulamanın resmini alabilirim. Mesela masaüstümün almak istiyorum. Tıkladım. Boş, bakın masaüstümün sadece getirdi karşıma. Veya bir spesifik uygulamanın işte notlarını almak istiyorum. Tıkladım. Bakın sadece notlarımın geldi. Bu çok güzel bir özellik. 5 yaptığınızda daha fazla böyle seçenekler de geliyor. Burada ben şu an ekran kaydını aldığım için bunu da görebilirsiniz. İşte mouse tıklaması vesaire ya da nereye kaydetsin vesaire. Çok güzel bu. Ben Windows'ta can çekişiyorum ekran kaydı alırken. Ben bu yorumları yaparken kötülemek veya o sistem daha iyi, bu sistem daha iyiden dolayı yapmıyorum. Windows'a alışık olmadığım için can çekişiyorum ekran kaydı yapmak için. Çünkü Windows G tuşuna mı ne basılıyor galiba. Orada bu oyun ekranı değil, o yüzden çekilemez vesaire gibi bir şey oluyor. İse başka benim size anlatacaklarım bu kadar aslında arkadaşlar. Sizin aklınıza gelen, bilgilendirmek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz veya zorlandığınız bir nokta varsa yorumlara yazın. Birbirimize çok destek oluyoruz yorumlarda. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.